Abi Allah rızası için oyunu update biraz geç çıkartır mısın? Daha diğer paçk ne? Bunlar ne? Bu paçk. Boş ver. Ha? Hangi Sonic bu yanlış bu. Flash, Flying Bit the Fish Demon bu. Şu Mommy Long Legs nerede onu hala bilmiyorum. Adam oraya çıktığına göre bir bildiği var. Benim de demek ki bir düştüğüm var. Arkadaşlar ilkini buldum. Adamın oradan vardı. Şöyle gidelim. Cidden buradan da düşmezsiniz. Ben bir malım hala. Gösteremedim bir tane. Arkadaşlar. Bu arada bunu az önce gördüm ben, yanlış olmasın. Daha sonra bize dolan diyorsunuz falan. Ben farklı bir kişiyi göstereyim. Harika bir atlayış. Ve Enis GG. Çok harika bir Sonic olduğundan eminim. Bu adam kimi arıyor? Dur ben de bakayım. Bana. Arkadaşlar aynı yerde olmayabilirim. Ben çünkü karakter hemen ekledim. Ama yakınım. Şuraya çıkacağız arkadaşlar. Özetle şurada. Ve Wolverine değil. Korktum bir an. Ben hemen bulup geleyim. Arkadaşlar şimdikine az bir şey uzaklaştığım için göstereceğim öyle. Kafası Sonic'i bulduk. Aynı benim gibi. Beyni yok. Bu arada şu an kendime de kötü laf söyledim. Hadi Sonic değil. Mommy Long Legs bizim evde.
<gasps> Ölebilirdim. Evet, şunu fark ettim, kız oraya çıkmış. Beni bekle, ben de çıkacağım. Çok güzel. Büyük ihtimal karakteri oradan aldım ben. Dostum gider misin, seni ensay sandım. Bu hoş mu dostum? Cidden bu hoş mu? Ne güzel Mommy Long Legs'i alacağım diye sevindim. Bulamadım. Evet, hemen yine bulup da geldim arkadaşlar. Burada gel bizden soruyor. Dans et, dans et. Koş koş. Burada değil. Şu şu şu. Eminim bu. Galiba burada değil. Değil ya. Bu ne? Yok. Nerede? Arkadaşlar şu an bulacağım karakteri daha buldum. Bu arada. Şu çıkacağız. Ve Steve. Kaç bulduk? 61. 75 lazım. Güle güle şimdi yeni Sonic. Arkadaşlar korktum. Arkadaşlar ben örümceklerden korkuyorum. Az önce de örümcek Sonic geldi. Böyle aynı. Çok garip yani. Gerçekten örümcek varmış gibi hissettim. Altıma sıçıyordum. Arkadaşlar yeni buldum. Burada var. Bunu da yeni buldum. Merak etmeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hayır bu değil ya. Ben bunu göstermem. Çünkü bu değil. Nerede? Bir dakika şunu göstereyim arkadaşlar. Benim bir dakikalığına işim var. Video buradan sonra kesilecek. Buldum. Son Spiderman ile Diamond da Diamond. İlk önce bunu alacağız. Yemeğe gitmem gerekiyor çünkü çok acıktıydım. Annem ağzıma edecek. Çünkü gidemedim. Çünkü video çek. Ya bakkal Deniz. İyi misin? Aa, ama ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. O ne ya? Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ben böyle işin. Aa, var Enes var. Yemeğe gidecektim. Ben gelmem gerekiyor. Yemeği de yemem gerekiyor. O pit pit yapacağız mecbur. O pit tabii ki yapma.
Tamam alayım. Hep gelen babam da ağzımı edecek. Geliyorum. Arkadaşlar boğuluyordum. Çok fena yemeğe dalmışım, göbeğim şişti. Şimdi size nasıl video çekeceğim? Uyusun da büyüsün. Kardeşim uyusun. Arkadaşlar ben yeni karakter bulup geleyim. Arkadaşlar gelmeyeyim diye devam edelim. Adamla boya çıkıyor diye ilk çıkmışım. Ben adım Enes. Arkadaşlar kışkırtma videosu için 10.000 like. Kime kışkırtma yapacağımı sormayın lütfen. İsim verebilir mi isterseniz? Vallahi benim için hoş olur, hoş olmaz. Çünkü en yakın dostuma yapacağım bunu. Bakalım ne olacak. Yapın derseniz yapacağım. Ama eğer sen videolarına devam et derseniz edeceğim. Bu adam peşimi bırakırsa. Arkadaşlar geberdim bu arada. Bir saattir kendi kendime arıyorum. Sesim kötü geldi. Üzüldüm. Allah rızası için. Başka bir yere saklayamadınız mı onu? Bir saattir arıyorum. En iyisi şuradan şu aşağıya atlayayım derken. Bu ne? Orijinal babacı. Şimdi devam edelim. Artık Huggy Wuggy Sonic. Huggy Sonic bu değil. Yeni Huggy Sonic. Orijinal Huggy Sonic. Huggy Sonic. Bu arada bu bana yapılan bir haksızlık. Haksızlık. Fıçı fıçı fıçı. Look. Geldim hemen. Ben böyle mal mıydım? Bu değil. Fıçı fıçı. Bulduk Flash Sonic hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar yerlerini aklımda tutmak hiç iyi olmadı.
Arkadaşlar bu arada şu yanda dükkan var. Dükkanın yanında işte geri dönüşüme benzeyen bir işaret var. O işaretin amacı bu bende yok ya. O işaretin amacı ise ben flash olacağım. Nerede flash ya? Ha burada flash olayım. O işaretin amacı tekrar insana dönüşme. O şu an bize bayağı yarayacak. Neden olduğundan sonra öğreneceğiz. Bu arada buraya ışınlanmayacağız. Islanmış yani adaya ışınlanacağız. Ucu ucuna be. Kafam karıştı da bir an. Ağaca çıkmanızı öneriyorum. Ay şimdi kanka ona basıyoruz. Ya olmadı. Tutması gerekiyordu. Burada şey basılı kaldı. Bak önceden olmuştu be. Batırdık biz. Oluyor dediydim bu arada. Sadece ben bir yerde atlayamadım. Veyahut da çok geç bastıydım galiba. Ya galiba işte neden zıplamadı? Zıplamıyor. Bir şey olmaz, yüksek bizi bozma. Sübhanallah, Allah'ım sen yardım et, şunu alayım. Da kurtulayım. Arkadaşlar bu arada şu an alacağımız karakter en nadirlerden biri, haberiniz olsun. Kaçırmanızı istemem. Şu an çıkılmıyor ama bu ya. Çıkılmıyor, çıkılmıyor. Ama ayıp ediyor ne oyun. Çık, çık. Bizde mi kayıplık var acaba? Dur şöyle bir deneyelim. Parti. Ha oldu. Çok geç bastım ben de kabul ediyorum. Yapmaya çalışacağım bir de. Bu sefer oluyordu bu arada az önce. Ucu ucuna. Bak şuraya zıplayacağız. Oradan da böyle atlayacağız. Basamadık ya. Ben Sonic bu. Ben yapıp da gelmeli. Yoksa olmayacak. Arkadaşlar denedim taktikle geçin. Şuradaki şu Sonic olarak atlayın. İlk defa olduktan sonra insan dönüşüp bir defa daha, iki defa daha veyahut da bir defa daha atlayın ve geçin. Ve cidden bunu bana vermeye layık görüyor musun? Tabii ki görüyorum. Çünkü ben senin.
Ben kendimin üzümlü keki. O da 70'e yakın bulduydum. Ya. Burada gene oyun takıldı, ben yap. Arkadaşlar bir dakika, önemli bir duyuru yapmayacağım. Bunu göstereceğim. Bu bir Sonic. Arkadaşlar geçmeyi becerdim ya sonunda. Ona dur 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 dur. Atlayamadım. Bu nasıl gidiş Allah? Ama gerek yokmuş. Vallahi Allah koydu. Yoksa giderdim. Galiba bunun üstüne çıkacaktım. Ucu ucuna kardeşim olacak. Ama ben böyle işte. Ben başlattım değil mi? Çok güzel.
Ana bir saattir konuşmuyormuşum. Arkadaşlar vallahi özür dilerim ya. Çıktım. Nerede? Yani cidden mi? Cidden mi? Aa, buldum. Boş verelim bunu, ben bulmadım sadece. Yanlış şey bulduğumu da anlamamışım ya. Arkadaşlar şu an tek istediğim şey diyeyim. Kendi beynimi dövebilmek. Aa, açacak. Ya Allah'a. Sen bana sabır ver. Alo arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Haber verin beni arasa takip edin. Yoksa ben kendimi öldürebileyim. Oldu. Olmadı. Neden? Ben buldum bunu da. 70, ay 71 karakter kaldı. Buldum. Kaç kaldı? Pete kaldı. Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyordum. Neredeydi? Arkadaşlar geri kalanını bulamadım. Size arkadaşlar böyle mesela diyelim Explorer F'yi arıyorsunuz Sonic'i. Bu videonun altına arıyorum. Ben şunu arıyordum. Ben de arayıp bulayım. Anlaştıysak bay bay. Güle güle. Hoşça kalın. Bir momisi. Neden olmasın? Nerede ya? Hiçbir tane yok dermiş. Şuradakini biliyordunuz galiba. Bakalım hangilerimiz eksikmiş. 1, 3, az. En nadili bed. Bulalım hemen. Arkadaşlar geldim. Şimdi şuraya gideceğiz. Hoplayacağız. Hoplayacağız ve bulduk. Net. Öhüm de öhüm de pöhüm. Neden düşüyor?
Arkadaşlar tabii ki gene buldum. Bu benim şovmen dostum. Tövbe tövbe estağfurullah. Allah'ım sen beni koru, amin. Tonguç'ta çalıştım. Çalıştım hep Tonguç'ta. Kesin 50 üstünde notu bekliyorum. Kızlar da kopya sana verirler. Hoca deme falan dediler. Ben de tamam dedim. Bana hemen çiçekle tehdit ediyorlar. Acı. Acı acı. Tövbe tövbe. Bir şey değil. Aldık arkadaşlar. Biraz sessiz duyduğum için arkadaşlar özür dilerim. Şu an galiba az bir şey boğazlarım ağrıyor. Onun için. Arkadaşlar tabletimin şarjı bitti. Bir saat daha arıyorum daha şimdi gözüme. Allah rızası için. Bir hafta bekle abicim ya. Az ısınalım ama. Hava da soğudu galiba. Bu arada şu an bacaklarım fena dondu. Ben partimi. Uç uçuna uç uçuna hadi. Hadi. Oo, Honda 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 Honda. 75'ledik. Çek. Çek dede beni çek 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 çek. Çek dede beni çek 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 çek. Dans dedi çek dedi çek. Tamam bu kadar sevmek yeter. Arkadaşlar iki defa arkadaşlar bundan önce de iki tane daha videosunu çektim. İsteyen gidip hepsini bulabilir. Hadi bay bay.